Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından deprem bölgesinde hayata geçirilen Yerinde Dönüşüm projesiyle zarar gören iş yerleri de yeniden ayağa kaldırılıyor. Proje kapsamında Malatya'da tarihî Bakırcılar Çarşısı yeniden inşa ediliyor.
Yerinde dönüşümü arzu ettiler. Hepimizin arzusu oydu. Bakırcı Pazarı da Malatya'nın kalbi. Bakırcı Pazarı'na ilk kazma vurmaları ayrıca bizi sevindirmiştir.
Bu yerinde dönüşüm esnaf için, vatandaş için on numara beş yıldız olur.
Devlet bu konuda el atması bizi memnun etti.
Bura Malatya'nın kalbi. Buralar tamamlandığında ticaret de canlanacak, insanlar da canlı olacak, bizler de olacağız. Herkese faydası olacak.
Cumhurbaşkanımızın verdiği sözler yerine geliyor Allah'a şükür. Şimdi bu sözler yerine geldiği müddetçe biz esnaflar olarak memnun kalıyoruz.
Kendi iş yerimizin kendi yerinde verilmesi ne diyecek yani? Bundan iyisi <laughs> Şam'da kayısı.